Ana sen kafesinden nasıl çıktın lan? Özel mülkiyet aslanım, yaklaşma. Tapusu benim üstüme. Hadi bunların evine yerleştin, benim evden uzak dur lan. Uzak dur, karışmama. Hayır hayır anacığım, ne yapıyorsun, evin üstüne koyma ya. Ayakları pistir onun. Lan ayakların temiz miydi? Sabır sabır doğurup doğurup başıma salıyorlar arkadaş. Şuradan bir delik açabilsem de alsam seni aşağıya. Çatımdan insene lan. Bak hala yukarıda, benden günah gitti. Tutmayın beni. Hey adamım, senin problemin ne ha? Akşam herkes uyuyunca sana ne yapacağım biliyor musun? Bu evin çok güzel bir balkonu. Anneciğim ya konuşuyorduk, anlaşıyoruz, tanışıyoruz, bir şey yok, sıkıntı yok. Sen uzaklaşabilirsin. Neyse ne diyorduk? Bu evin bir balkonu var. Oradan senle kediler uçabiliyor muymuş onu test ederiz. Anacığım anacığım, bana bunu neden yaptın anacığım? Tamam bir şey yapmıyoruz ya. Sinirden evi kemireceğim arkadaş. Anam anam, sen yine mi aldın onu eline? Mikrop bulaşır. La kadın, kedi sözü dinlesene. Yavaşça aşağı indirsin canım.